Birazcık çöpçülük yapalım istiyorum. Çünkü paraya ihtiyacımız var. Itemlarımızı artı altıya kadar yükseltmek için biraz para top... Ana! Yumurta! Pet yumurtaları. Beleş. Topla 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 topla. bir, iki, üç, dört, beş tane pet yumurtası. Çok güzel, çok güzel, topla. Paketi aldık. beş K'da verip o, soygunculuk anasını satayım. Nerede o? Hemen çarşıya gidiyoruz onayla. Çarşıya geldik. Şimdi burada bu paketi aktif hale getireceğiz. Ha, zırh olmadan açmıyordu. Zırhı çıkarıyoruz. Emek pazar değil ya. Yumurta pazarı. Sudan ucuz. Gel gel. Tamam. Silah satıcısına geri geldik. Yeni bir koku. İki tane bulduk. Misk yağı diyor. İşte o basit tarafı işin. Nesne marketi açıyoruz. Buraya misk yazıyoruz. Misk yağı. Bir adet ejderha markasını alıyoruz. Sonra nesne markete giriyoruz. Misk yağını üzerimize çekiyoruz ve silah satıcısına verip görevi tamamlıyoruz. Yüzbaşıya geri dön. O olur. Uşağınız vardı burada. Ha geldik işte sana. Ne oldu? Oo güzel. Bir sürü bir şey verdi. İhtiyacımız yoktu beyler. Senin sonraki görevin neymiş? Bıdı bıdı konuşuyor bir de ya. Allah'ım buna ya. Eğer bu mühimmatı Yuhan'a yetiştirirsen köyün savunmasına destek vermiş olacaksın. Aha vallahi şehrin çıkışında hemen sol tarafta yüzbaşının kerameti. Savaş metini sol ya atmışlar buraya. Evet, görev tamam. Beceri kitabı, bir hava B K. Sinsi zehir. Senin zehrini de sinsiliğini de ben... Ve bir metin daha. Hemen giriyoruz metine. Bakalım ne atacak derken ne atacak? Ring of the Baş. Bir omuz attım. Metin yerle bir oldu. Aha. Ana. Üç tane metin koymuşlar. İki tane savaş metni, bir tane dövüş metni. Çok güzel be. Dur oradan değil, oradan değil. İkisini aynı anda keselim. Hadi abi ne çıktı? Ne verdi? Dehşet beceri kitabı. Vallahi hiçbir şey atmadı. Yani bu yankları toplamaya değmez. Dövüşe girişelim hemen. Maalesef ki bu da hiçbir şey atmadı. Kaç? üç tane metin kestik abi. Hiçbir şey vermedi değil mi? Hırsız eldiveninin kerameti burada gün ışığına çıkıyor arkadaşlar. Yoksa benim gibi başa tamah etmek zorundasın. Bir metin daha bulduk arkadaşlar. Severim. Siyah metin. yirmi beş level. Efsane. Bu atıyor bize hava B K'yı ve artık fakirlikten, taban vaydan kurtuluyoruz. Bu Abanos kolye iki. Metin de kırılmak üzereydi. Güzel. Canavardan koruyan taş ve baş. En sevdiğim. <laughs> Metin iki oyunundaki karakterleri karşılaştırıyoruz. Savaşçı, Ninja, Sura, Şaman ve Lycan. En keyifli karakter hangisidir? Mob farmında hangisi öndedir? Boss farmında hangisi en iyidir? Yohara'da hangi karakter daha iyi hasar çıkarır? Hangi karakter daha hızlı gelişir? En iyi oyun sonu karakteri hangisidir? Düşüncelerinizi ve analizlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum.
Evet arkadaşlar, artık kaplanımız da var. Herhangi bir sıkıntımız yok. Ticaretimiz de güzel. Pazarımızı da açabiliyoruz. Paramızı da toplayabiliyoruz. Her şeyi yapabiliyoruz. Lootlarımız da çok güzel. Harika bir gelişim sağlayacağız. Şimdi sırada ne yapmak var biliyor musunuz? Hazır exp kasıyorken sadece metin taşlarıyla exp kasarak otuz levele bu karakterimizi yükseltiyoruz. Üstünü başını düzeltiyoruz. Akabinde balıkçılık ve madenciliğe yürüyerek para kasıyoruz. Para. Artık yürüme bitti. Yeter. Sloganımız şu. Kıçımız, başımız metin arıyor. Biz metin işçileri var oldukça kesmeye devam edeceğiz. Bir adet hırs metini bulduk. Çok güzel oldu. Allah'ın dağına metin atmışlar abi. Ara ara ara, bu nedir ya? Ne attı? Beceri kitabı. Bak şimdi aldık ya biz bunu. Bunun kerametine bir hava B K gelecek. Bak şimdi seyret. E, neyse Allah bereket versin. Sorun değil. Yenisini. Abi sekiz buçuk eme beyaz kaplan. Oo, uçuyor uçuyor. Anam, yürümekten koşmaktan tabanlarıma kara sular inmişti. Ley, bu ne kadar güzel oldu böyle. Hadi bakayım. De. Gel nasıl çağrılıyor lan bu? Bu oyunun kuralı, hırsız eldivenin varsa adı üstünde hırsız, düşen her şeyi çalıyor. Metine dalıyorsun, yancı geliyor, elinde hırsız eldiveni var, sende baş var. E sana baş düşüyor, ona B K düşüyor. At madalyonu arkadaşlar ucuz bir şey. O sebepten gidelim onu hemen pazardan paramız varken çekelim. Hiç gidip bunu düşürmekle uğraşmayalım. Adamın asabını bozmasınlar. Vallahi maymunların hepsine sapanla taş atarım ha. Gitmek istiyorum ben. Nereye gitmek istiyorum ben ya? Işınlayıcıda bizim ne işimiz var ya? Adamın kafası... Oğlum çekil lan yolun ortasından. Kırmızı trafik ışığı gibi durmuşsun orada. O da zaten hakkı rahmetine kavuştu. Mahvoldum ya kasacağım diye otuz levele. Para kazanamıyoruz abi. Para lazım abi. Abi seni seviyorum ben abi. Bana para verir misin? Aa, son üçlüyü de keselim arkadaşlar. Ondan sonra ver elini Münih. Hop, çok güzel oldu be. Dur. Evet. Şimdi köyde buluşuruz. Evet arkadaşlar, otuz level olduktan sonra ikinci köy Bakra bölgesine geliyoruz. Seyis'in hemen karşı tarafında Deokbe var. Buraya geldiğimizde market diyoruz ve buradan kazmamızı alıyoruz. Şimdi tapınağa doğru yola çıkalım ve maden kasmaya başlayalım. Tabii şu anda madencilik becerimiz bizim oldukça düşük, yani sıfır ve dolayısıyla kazma da artı sıfır. Bu şekilde çok fazla cevher düşeceğini düşünmüyorum. Fakat elimizden geldiği kadar burada bir miktar hem cennetin gözyaşı cevheri hem de elmas cevheri kasacağız arkadaşlar. Daha sonra bunları dönüştüreceğiz. Ben bunları hızlıca hemen artı basmalarına köydeki demircide başlıyorum. altıyı verir mi? altı gelir mi? altı gelir mi? Tahta bilezik altı gelir mi? altı gelir mi? Tahta kolye artı altı gelir mi? O da geldi. Tek de altıyı verir mi?
Verdi. Küpemiz de çok güzel altı. altı yüz K kadar bir para harcadık. Artı altı kaskımız, artı altı ağıt plaka zırhımız, artı altı savaş kalkanımız, artı altı tahta bileziğimiz, artı altı tahta küpemiz, artı altı da tahta kolyemiz ve artı altı ayakkabımız var. Artık farma başlayabiliriz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, elimizde sekiz tane altmış level artı altı kaskımız var. Bunu artı yediye deneyeceğiz. Bakalım kaç tanesi geçecek. Şöyle güzelce hemen yerimizi alalım ve sıradan başlayalım. İlki yandı. İkincisi yandı. E, e, e. Yo, o başka. Son, evet, bir tane artı yedi aldık. Çok güzel. Diğeri de yandı. Ver bunu. Çok güzel. iki artı yedi oldu. Bunu da ver. Harikasın. Hadi. Evet, bu da güzel. Gördüğünüz gibi sekiz taneden dört tanesi geçti. yüzde elli şansla artı yedilerimizi bastık. Şöyle sıralayalım. Kasların tanesi kırk M ortalamayla gidiyor. Biz üç M para harcadık. Gelirimiz bir nokta altı won. Easy loot, easy won. Güzel gelir. Evet arkadaşlar, görüldüğü üzere burada birçok insan var. Ne yapıyoruz? Herkes kazıyor. Biz niye kazamıyoruz? Çünkü şöyle geçersek kazacağız. Evet. Oh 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 oh. Adam pelerin, melerin, kuşak, kask, mask, cat, cürt her şeyi toplamış. Gelmişler burada maden kazıyorlar. Demek ki iyi para var bu madende. Buna artık ihtiyacımız yok. Şunu şöyle koyalım. Elmasımız, elmas taşımız burada ne kadar varmış? altmış altı tane kasmışız. Şimdi devam ediyoruz. Abi ne yapıyorsunuz? Yavaşın oğlum. Gavura mı vuruyorsunuz? Herkes bir şeyler düşürüyor. Bize düşe düşe gene baş düşüyor ya. Ne çok seviyoruz abi baş lootunu biz. Mars damarı, ametist atıyor. Gayet güzel. Bu ametistler işimize yarayabilir. Bakalım pazar fiyatları ne? Bir ara araştırmamız lazım. Abi midye yığını bulduk. Midye düşer de yeriz diye sevinirken bir baktık içerisinden inci atmaya başladı ya.
Allah Allah. İstiridye falan deseydiniz abi. Niye midye dediniz buna? Ya madencilik yapılır mı diye sorursanız yapılabilir. İyi para bırakıyor ama şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Sadece tapınağın girişinde birinci bölüm ve ikinci bölümde madenler çıkabiliyor ve bunların belli bir çıkma süreleri var. Cooldown'ları var ve herkes burada çıkar çıkmaz C H birde öncelikle abanıyor. Geriye hiçbir şey kalmıyor. Yani yarım saatte bir çıkıyorsa bayağı bir zaman öldürmeniz gerekecek burada. O yüzden bu madencilik evet karlı iş ama fena şekilde zaman öldüren bir meslek. Bakalım. Henüz daha bir şeyini görmedik. Kazmaya devam edeceğiz. Evet, kazma team. A F K, A F K, A F K. İki tanesi online. Yani beş tam bir robot var şu anda burada. Kazma team. Bekliyoruz sinemalarda. Kazma ile damar bulup kazdıkça puan kazanırsınız. Bu puanlar kazmanıza işler ve kazmanızı seviye atlatmak için bu puanlara ihtiyacınız var arkadaşlar. Her bir damar kazdıktan sonra ister ürün elde edin, ister ürün alamayın, puanınıza artı bir ilave edin. Deokpa'da yükseltilebilir. Yükseltmenin başarısız olma ihtimali de her zaman vardır. Yani bu da R N G'ye var. Bir madencilik kılavuzu okunduğunda başarılı olursanız ne ala, fakat başarısız olursanız bir sonraki kitabı okumanız için beklemeniz gerekecektir. Yani madencilik kılavuzu okuma süreniz cooldown'a girecek. Bu süreyi sıfırlamak için kötü ruh kovma kağıdı kullanabilirsiniz. Kötü ruh kovma kağıdı kullandığınızda ekranın sol üst köşesinde okuduğunuza dair bir buff belirir. Okuma tamamlığında buff kaybolur. Ayrıca bir sonraki okuma şansınızı arttırmak için münzevi tavsiyesini isteğe bağlı olarak da kullanabilirsiniz. Münzevi tavsiyesini kullanarak aktif etmek başarılı olma şansınızı arttıracaktır. Mini haritada N P C'ler yeşil nokta ile görünürler. Oyunda bu kazım işlemi yapılacak olan damarları mini haritada N P C olarak değerlendirir ve yeşil nokta ile bize gösterir. Bu sebepten mini haritanızın sağ alt köşesinde bulunan eksi işareti ile en uzak görünme mesafesini ayarlamayı unutmayın. Bu şekilde beliren damarları daha rahat görebilirsiniz ve binek üzerinde yakın görünme mesafesinde geli gibi damar aramanıza dolaşmanıza gerek kalmaz. Tapınak haritasında beklemeniz gereken nokta başlangıç noktasının hemen ilerisinde merdivenleri çıktıktan sonra birkaç adım ilerleyerek geldiğimiz nokta olmalıdır. Bu noktaya geldiğinizde haritanızı en uzak görünüme almayı unutmayın. Cooldown süresi bitince damarlar mini haritanızda yeşil nokta olarak görünmeye başlayacak. Mini haritanın üzerinde bu yeşil noktalara gelerek damarların isimlerini görebilirsiniz ve ihtiyacınız olan damarı kazmak için yanına gidebilirsiniz. Cevher damarlarının her kanalda belirli bir sürede ve belirli bir sıra ile çıkma durumu var. Cevher damarları oyunda önce tekli C H'lerde sonra çiftli C H'lerde belirirler. Öncelikle C H bir ardından C H üç ve C H beş olarak damarlar belirir. Bir sonraki adımda ise C H iki, C H dört ve C H altı olarak ortaya çıkarlar. Yani spawn olur. Şimdi elmasları deneyeceğiz bakalım. Güzel elmas ver bize be. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane deneyeceğiz. on ikinin yüzde altmışı yedi nokta iki. Dolayısıyla bizim yediden az almamamız gerekiyor. Hadi bakalım. Arındırma başarılı bir. Başarı olasılığı yüzde altmış. Elmasta da şöyle bir durum var arkadaşlar. yüz elmas herhangi bir zihin taşı olmadan otuz K yan karşılığında eritiliyor. İkinci elmasımızı da aldık. Üçüncü elmasımızı da aldık. Hadi koçum. Dördüncüyü de aldık. Beşinciyi de aldık. Altıncıyı da aldık. Yedinci de yaktı. Tabii bu kadar fazla olduktan sonra yakması normaldi. Yedinciyi aldık. Bundan sonrakiler kar. Yani elimizde şu anda dört tane var. Bu dört taneden üç tanesi geçerse çok iyi olacak ki biri patladı. Bir tane daha aldık. Bir daha patladı. Evet. iki tane almış olduk. Burada da kârdayız. Burası bayağı karışık ama yapabilecek bir şey yok arkadaşlar. Şimdi gümüşü dört nokta dörtten, abanozu beş nokta altıdan iki tanesini, üç tane cennet otuz dört dokuz yüzden, dokuz tane de elması yüz altmış dört M'den, kristali altı dokuz yüz, bakırı yirmi bir dokuz, beyaz altını yedi yetmiş sekiz, abanozu beş on dokuz. Şuradaki cennetleri yaklaşık on üç tane var. dokuz yüz elli K'dan, elmas taşlarını da elli üç tane var. dört nokta otuz ikiden pazara attım ve artık satılıp satılmayacağını bekleyeceğim. Arkadaşlar düşük levelde para kasma taktiği olarak size çiçek çocuklardan bahsetmek istiyorum. Çiçek çocuklar etkinlik takvimine geldiğimiz zaman bastığımızda envanterdeki filizleriniz adı altında bir pencere açılıyor. Burada mob kestikçe bu çiçek tohumlarından biriktiriyorsunuz. Açarak bunları filizlere dönüştürüyorsunuz. Bu filizler on olduğu zaman değiştir tuşuna bastığınızda buraya size bir kutucuk geliyor. Bu kutucuğu açtığınızda içerisinden belli bir olasılıkla metin taşı çağırma nesnesi düşüyor arkadaşlar. Etkinlik zamanlarında kötü ruh kovma kağıdı, arttırma kağıdı, kutsama kağıdı, münzevi tavsiyesi ki oldukça para eden bir şeydir. Nesneyi efsunla, bu gibi etkinliklerde bu metin taşlarını toplayarak çağırıp kestiğiniz zaman içerisinden belli bir olasılık etkinlik droplarını size atabiliyor. Ve bunları isterseniz kullanabilir, isterseniz paraya çevirebilirsiniz. Bunu bu şekilde değerlendirirseniz iyi bir para kasma tekniği, iyi bir won biriktirirsiniz arkadaşlar. Lütfen bunu da es geçmeyelim. Gaia tüccarından bu elimizdeki süs taşlarını biz Gaia mücevherine çevirebiliyoruz. Gaia mücevherine çevirebildikten sonra mağazaya gelip burada almak istediğimiz ürünlerin belli bir cooldown süresi var. Bu ürünlerden cooldown süreleri bittikten sonra yenilendiğinde gelip istediğimiz bir ürünü alabiliyoruz. Şimdi çevirmeyi yapalım. Yerde çöpçülük yaparken bu kadar süs taşı buldum. Bu süs taşlarını Gaia tüccarına sürüklüyoruz. Gaia tüccarına geldiğiniz zaman otuz tane süs taşı istiyor ve sıfır, bir, iki, üç, dördüncü basamak bir zihin taşı istiyor. üç değerli Gaia üretebilmek için on beş K'da maliyeti var. Evet diyoruz ve bir tane taş seçiyoruz. üç Gaia'mızı ürettik. Bir daha, bir daha. Elimizdeki süs taşları bitene kadar bunu yapabiliriz. Boşalmış da olur envanterimiz. Gördüğümüz gibi on iki tane Gaia'mız oldu. Ben atırsızı. Bak elimde bir tane kaplan plaka artı altı var. Şunu bana bir geçtir ver bakayım. İki tane ayı safrası demiş. Buyurun. Yapıştır. Senin ben. <laughs> Seni o kaçırdığın atlar tepelesin inşallah. Elimizde kaldı bir, iki, üç, dört, beş, altı tane artı yedi. sekizi deniyoruz. Acaba gelir mi?
Güzel, bir aldık. İkinciyi deniyoruz. Hadi koçum. On. Üçü verir mi? Gitti. Dördü verir mi? Verdi. Bir tane daha ver. Ama bir tane daha ver ya. Güzel. Üç tane artı sekizimiz oldu arkadaşlar. Bundan bir tanesi dokuza geçerse çok güzel. Önce ortadakini basalım. Hadi be koçum be. Gitti. Bunu basalım. Artık son. Yapma. Hadi paramızı çıkaralım. Şimdi Theo Vandan'a geldik. Biliyorsunuz kuşakları burada birbiriyle kombinasyon yaparak emiş oranlarını arttırmak ve maksimuma getirdikten sonra da belirli zırh ve silahların bonuslarını bu kuşağa emdirmek suretiyle bunu kullanabiliyorduk. Kombinasyon diyoruz. İki kuşağı kombine mi etmek istiyorsun? Evet. Birincisini koyduk. İkincisini de koyduk. Kombinasyon başarısız olursa kuşak iki yok edilir diyor. Tamam diyoruz. Emiş oranı yüzde beşe çıktı arkadaşlar. Bir daha koyduk. Tekrar basıyoruz. Gördüğünüz gibi kral kuşağı zarif aldık. Bu şekilde kombinasyon yaparak bunu maksimum seviyeye getirmeye daha sonra devam edeceğiz. İki tane kral kuşağı zarifimiz oldu. iki, iki, ikisi de geçti. Şimdi son olarak bu ikiliyi de bir bakalım. Eğer başarılı olursa iki yüz K yang karşılığında emiş oranı yüzde ona çıkacak. Ne demiş bize? Olmadı demiş. İptal diyoruz. yüzde beşlik şu andaki kuşağımızı giyiniyoruz. Yani üç beş tane görev yapayım şurada dedim. Yok Vondarım'a git, yok e, biyoloğa git. O onun amcası mıymış ya dayısı mıymış? O ona bir şey gösteriyormuş, o ona götürüyormuş tekrar geri. Yok beğenmedim tekrar Vondarım. Bunların ikisini birden alacaksın, böyle kafa kafaya çat diye tokuşturacaksın. Oyunda ne Vondarim kalacak ne biyolog kalacak. Hiçbir şey kalmayacak abi. Şu ikisini birden, şu birini şu topa birini şu topa bir koyacaksın abi harita dışına. Yeter lan. Oraya git gel, buraya git geri gel. Lan maymun ettiniz lan adamı. Al. Vondarim'i ziyaret et. Ne diyor? Konuş. Nereye git? Bir dakika şimdi. Öksüz çocuk. Ya bak işte görüyor musun bak. Ne ağzını kırdı. Geliyorum lan. Senin de topunu da, seni de, bitkini de, yapacağın diş araştırmasını da. Oğlum bak bunu kabul et. Ork savaşçısı hakla. Tamam bu bunu hallederiz. Balıkçılık küresini alıp kullandığınızda yirmi dakika boyunca oltamıza hangi balıkların veya nesnelerin takıldığını gösteren bir bonus gibi işlev görür. Ve sohbet ekranımızın bilgi kısmında bu özellik balık tutunca etkinleşerek size yazılı olarak gösterilir.
Oltamıza nelerin takıldığını görmek bizlere büyük bir avantaj kazandırır. Çünkü yakalamak istediğimiz bir balık veya nesne oltaya takılınca eğer para edeceğini düşünmüyorsak veya tutmaktan vazgeçmek istiyorsak zaman kaybetmeden oltamızı hemen geri çekerek tekrar yem takıp atış yapabiliriz. Altın ton balığı yirmi dört saatte yakalanabilen bir balıktır. Gece saat yirmi dörtte yakalama şansınız sıfırlanır. Altın ton balığı mini balık oyununda diğer balıklara göre daha yavaş hareket etmektedir. Ağır ya, anca yüzüyor zar. Eğer yakalayamazsanız tekrar gelecek. Bu seçenekler şöyle. Altın ton balığını yakaladığınızda birinci seçeneği seçip balığı serbest bırakırsanız ve başarısız olursanız balık üstünüzde su sıçratarak kaçar ve size beş dakika boyunca yavaşlama debuff'ını veren bir etkiyle karşılaşırsınız. Hareketleriniz yavaşlar. Başarılı olursanız belirli bir ihtimalle bir saat kadar sürecek olan balıkçılık şans bonusunu alırsınız. İkinci seçeneği seçip balığı keserseniz içerisinden çok çok düşük bir ihtimalle karbon olta elde etme şansınız olacaktır. Üçüncü seçeneği seçip altın ton balığını yem olarak kullanabilirsiniz. Yem olarak kullanılan altın ton balığı kesin olarak size beş dakika boyunca balıkçılık şans bonusu verecektir.
Adam geldi direkt bütün metinlere K S atıyor. Neyse uyardık. Adamın e, pişkinliğini görüyorsunuz değil mi? Bak adı Madrabaz. Adam burada geldi kesme diyor. Bu ortalığa gelmiş burada K S atıyor. Ta kendisidir bu Madrabaz. Birinci köyün hemen çıkışında mavi bayrakta on tane metin atmış, tamam mı? Durdum abi izliyorum bak. İstersen dedi bir iki tanesini alabilirsin dedi. Yok baba dedim, ben seyrediyorum, hani bu senin hakkın yani, benim dalmam uygun olmaz. Yok birader dedi, ben gördüm seni dedi. Hiçbir şekilde ne soru sordun dedi, ne dedi başka bir şey yaptın dalmadın da dedi. Ben izin veriyorum, istediğini kesebilirsin dedi. Kimisi de böyle. Bu kadar. Adama diyoruz ki kardeşim bak müsaade eder misin? İçerik çekiyoruz burada. Adam hiç umurunda değil ya. Böyle olduğu zaman işte çekeceksiniz videosunu, atacaksınız her yere abi. İlla ki birilerine denk gelir abi. Millet yazıyor böyle çünkü şeyleri.
Arkadaşlar elimde bir tane genç bir petim var. Seviye kırk. on gün içerisinde ben bunu kırk seviyeye attım. Bütün tecrübelerini de fullledim. Şimdi gelişimini nasıl yaptığımı size göstereceğim. Elimizde bir takım malzemelere ihtiyacımız var bunu yükseltebilmek için. on adet genç pet kitabı, beş adet buz parçası plus, siyah üniforma plus gene beş adet, büyük domuz kuyruğu kurdele plus on adet, örümcek yumurta kesesi on adet, şiriken on adet, on tane de süslü saç tokasına ihtiyacımız var. Bu malzemeleri topladıktan sonra gelişme kısmına basıp bunları yerleştirip besle deyince petimiz gördüğünüz gibi yabani pet seviyesine yükseldi. Seviyede kırk bir olarak güncellendi. Petimizi bir sonraki seviyeye kadar kasmaya devam edeceğiz arkadaşlar.
Balıkçılık yaparken diğer oyuncuların sürekli hareket halinde olduğunu görebilirsiniz. Bu oyuncular balık tutmayı tamamladıktan sonra iki saniye boyunca animasyonu izlemek yerine animasyonu geçmeyi ve daha hızlı seri olarak balık tutmayı tercih ettikleri için böyle hareketler içinde oluyorlar arkadaşlar. Ne yapıyor? Kaskını, miğferini giyip çıkarıyor ya da ya da bineğine inip biniyor. Peki biz de hızlı ve verimli balık tutmak için ne yapmalıyız? Balıkçılık sonundaki animasyonu geçebilmek için iki farklı yol var. Birincisi, yanınıza herhangi bir zırh alabilir. Balık tuttuktan sonra başarısız ya da başarılı olursanız hiç beklemeden envanterdeki diğer zırhınızı takarak bu animasyonu geçip hemen atış yapabilirsiniz. İkincisi ise bineğe inip binmektir. Burada C T R L ve G tuşlarına aynı anda basıldığı zaman bineğe binilir, bir daha basıldığında binekten inilir. Dolayısıyla aynı anda iki kez basarak animasyonu geçebilir ve hemen tekrar atış yaparak yeni balığınıza merhaba diyebilirsiniz. Bu size toplam balıkçılık süresince çok daha fazla balık tutma şansı tanıyacaktır. Her balık yakaladığınızda beş yapboz sandığı alırsınız. Etkinlik süresi dışında oyun oynama olmayacağı için sandıkları da açamayacaksınız. Her bir yapboz sandığı mini oyun esnasında size bir şekil çıkarma hakkı verir. Her yapboz sandığına tıkladığınızda size bir parça verilir ve yerleştirmeniz istenir. Her tık ise bir deneme puanınızı arttırır. Bu puanlar birikir ve oyunu tamamlama toplam sayınız deneme sayınız olarak sağ alttaki miktar kısmında görünür. on veya daha az denemede tamamlanan oyun size üç açılışlık büyük boy altın balık sandığı verir ve en değerlisi de budur. on bir ve yirmi dört arası denemede orta boy deneme sandığı verir. Açılışı iki defadır. yirmi beş veya daha fazla denemede tamamlanan oyun ise size küçük boy altın balık sandığı verecektir ve açılışı bir kezdir. Pazarda satılabilir. Sandıklar açılış miktarına göre fiyatlandırılır.